Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Karakök Yayınları'nın Türkiye geneli T Y T sınavını çözeceğiz. Hadi hemen sorularımıza başlayalım. Evet, diyor ki arkadaşlar uzun kenarı yedi birim, kısa kenarı beş birim olan bir dikdörtgen şeklindeki gibi dört köşeye ayrıldığında bir numaralı bölge kenar uzunluğu x birim olan bir kare. Arkadaşlar karenin tüm kenarları birbirine eşit olacaktır. O yüzden burası x birimse burası da x birim olmalı, burası da x birim olmalı, burası da x birim olmalı. Şimdi o zaman burası x birimse burası da x birim olur değil mi arkadaşlar? Şimdi bakın bana ne diyordu? Uzun kenarı yedi birim. E, uzun kenarı burası. O zaman burası x, yedi x arkadaşlar. Şuraya yedi eksi x kalır. Kısa kenarı da beş birim diyor. O zaman burası x birimse arkadaşlar. Şurası beş eksi x birim olur. Tamam mı? Şimdi hemen bakın karşı kenara da yerleştirelim. Burası x ise burası da x'tir hocam. Burası yedi eksi x ise burası da yedi eksi x'tir. Şurası da beş eksi x olacak. O zaman bakın hemen birinci bölgenin alanını buluyorum. Birinci bölgenin alanı nedir arkadaşlar? X kare yapmaz mı? Bakın hemen geldim ikinci bölgenin alanına. İkinci bölge ne demektir? beş eksi x ile x'i çarpmamız lazım. Çarparsam burası beş x eksi x kare yapar. Şimdi geldim üçüncü bölgeye. Üçüncü bölge burası arkadaşlar. yedi eksi x çarpı x'i çarpmamız lazım. O da yedi x eksi x kare yapar. Şimdi geldim gençler dördüncü bölgeye. O da nedir? yedi eksi x ile beş eksi x'i çarpmamız lazım. Çarptığımız zaman yedi kere beş otuz beş. yedi ile eksi x'i çarptım eksi yedi x yaptı. Eksi x ile beşi çarptım eksi beş x. Topladığımız zaman eksi on iki x yapar. Eksi x ile eksi x çarparsak o da artı x kare getirir. Şimdi bana diyor ki herhangi iki tanesini toplayacakmışım ve bu üç terimli bir ifade yapacakmış. Şimdi bakıyorum bir ile ikiye bakacak olursam burada bunu topladığımız zaman ne olur arkadaşlar? X kadar birbirini götürür, beş x gelir. Ha, olmadı. Hemen bakın D şıkkına baktım. iki ile dörde bakıyorum. iki ile dördü topladık. Bakın yine x kadar gider. Burası ne yapar? otuz beş eksi yedi x yapar. Olmadı. Gitti, iki terimli geldi. C şıkkına bakıyorum. iki ile üçe baktım. Bakın bu sefer de on iki x eksi iki x kare yapar. O da sağlamadı. E şıkkına bakıyorum arkadaşlar. üçe dörtü topla diyor. Bakın gene x kadar gitti. Gene sağlamadı. Ama bir ile dörde bakacak olursak burada x kadar gitmez. Toplanır arkadaşlar. O da ne yapar? üç terimli bir ifade yapar. Hatta bakın göstereyim. bir artı dördü. Ne yapar burası? iki tane x kare eksi on iki x artı otuz beş yapacaktır. Bu da kaç terimdir? üç terimli bir ifade olur. Tamam mı? Evet, hemen geçtim bir diğer sorumuza. Diyor ki birden on ikiye kadar olan doğal sayılar aşağıdaki gibi yan yana yazılarak on beş basamaklı bir sayı elde ediliyor. Buna göre elde edilen sayı hangisiyle tam bölünmez? Şimdi arkadaşlar burada bölünme kurallarını hatırlamamız lazım. ikinin kuralı neydi? Son basamağı çift olacak. Yani sıfır, iki, dört, altı, sekizden bir olacak. üçün kuralı neydi arkadaşlar? üçte de rakamları toplamı üç ve üçün katı olmak zorundaydı. Ee, başka ne var? dört var. dördün kuralı da arkadaşlar son iki basamağı dördün katı olması lazım. dokuz var bir de bakın. dokuzun da kuralı nedir arkadaşlar? Rakamları toplamı dokuzun katı olması gerekiyordu değil mi? Şimdi o zaman bakın bu sayı için hemen ikiye bölümünden kalana bakacak olursam. Bakın son basamak ne? iki. Değil mi? Bakın birler basamağındaki rakam kaç? Birler basamağındaki rakam iki.
O zaman hemen iki çift sayı olduğu için ikiye tam bölünür. Geçtim. Bakın onlar ve birler basamağı, yani on ikiye bakıyorum. on iki sayısı dördün katı değil mi? Evet hocam dördün katı, o zaman dörde tam bölünür. Bu da gitti. Bakın bu ikisini uyguladık. Şimdi bak üçe bakmak için hemen ne yapalım? Bu rakamları toplamını bir bulalım bunun arkadaşlar. Rakamlarını toplayalım hemen. bir artı iki artı üç artı dört artı beş artı altı artı yedi artı sekiz artı dokuz artı. Bakın on diye toplamıyorum. Dikkat edin. Her bir rakamı yazıyorum. O zaman burası bir artı sıfır artı bir artı bir ve de bir artı iki mi olacak? on ikiye kadar gitti. Şimdi o zaman bu toplam kaç yapar? Bakın hemen şöyle hızlıca da toplayalım bunları. Evet bakın hızlı topluyorum. bir, iki daha üç, üç daha altı, dört daha on, on beş, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz altı, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli bir mi yapar? Evet. Şimdi arkadaşlar bu sayı üçe bölünür mü diye kontrol etmek istiyorum. Hemen ne yaptım? Sayıyı üçe böldüm. Gene bakın ne yapıyorum? Yine rakam toplamına bakıyorum. O zaman burası beş artı bir altıdır arkadaşlar. altı nedir? üçün bir katıdır. O zaman bu sayı ne yapar? üçe tam bölünür. Bakın demek ki üçe de tam bölünüyormuş. Şimdi altının kuralı neydi arkadaşlar? altı için ikinin ve üçün katı olması lazım. E bu sayı ikinin katıydı. üçün de katıydı. O halde altının da katı olacaktır. Geriye dokuz şıkkı kalıyor. Bakın dokuz için de hemen şuna bakabilirsiniz. E, rakamlar toplamı kaç yaptı? elli bir yaptı değil mi? elli bir de. E bunun da rakamı topladık altı yaptı. E altı sayısı arkadaşlar dokuzun katı mı? Hayır değil. O halde bu sayı dokuza tam bölünmez diyeceksiniz. Tamam mı? Lütfen bölünme kurallarını bilin. Bu, bu ifadeler bizim işimizi çok kolaylaştıracaktır. Sorularda bize kesinlikle hız kazandırır. Ve hız bizim için biliyorsunuz ki çok önemli. Çünkü T Y T sınavı tamamıyla zamana göre bir sınav. Evet, şimdi hemen bakalım arkadaşlar. Diyor ki görselde Görkem'in uçan göz ile çekim yaptığı bir, iki, üç numaralı yükseklikler gösterilmiştir. Diyor ki bir ve iki arasındaki yükseklik farkı kırk beş metre. Şimdi arkadaşlar burada basamak kavramını biliyor olmamız lazım. Yani bu sıra nasıl açılır bunu biliyor olmamız lazım. Hemen size bir hatırlatayım. iki A B sayısı, bakın şurası birler basamağı, onlar ve yüzler basamağıydı. O zaman burası iki yüz artı on A artı B diye açılacaktı. Tamam mı? Şimdi hemen bak alttakini de bulalım. iki C B'yi de bulalım. Bu da arkadaşlar ne yapar? iki yüz artı on C artı B yapar. Hemen alttakini de buluyorum. iki B C'yi. O da arkadaşlar iki yüz artı on B artı C yaptı. Bakın aralarındaki mesafeyi biliyoruz. O zaman ben büyük olandan, yani şurası için konuşuyorum. iki A B sayısından iki C B sayısını çıkartırsam otuz eşit olacak mı? Evet. Bakın iki yüzler direkt birbirini götürdüler. on A'dan değil mi? Bakın başka bir çıkartamam. on A'dan ne çıkartıyorum? B'ler birbirini götürdüler. on C'yi çıkartıyorum. Bu otuz eşit olacakmış. Aldım on parantezine. A eksi C kaç olmalıymış? otuz. Yani bunlar sadeleştikleri zaman A eksi C ifadesinin Biraz daha düzgün yazayım arkadaşlar. A eksi C ifadesi arkadaşlar üç olmalıymış. Tamam, süper. Bunu hallettik. Şimdi gelelim bir de diğer için yapalım arkadaşlar aynı ifadeyi, aynı işlemleri. Bakın aradaki mesafenin ne kadar olduğunu biliyorum. kırkmış değil mi? O zaman hemen ne yapalım? Büyük olandan yani iki C B'den iki B C'yi çıkartalım. O da iki C B eksi iki B C'dir. Bakın iki yüzler yine birbirini götürürler değil mi? kırk beşe eşitmiş arkadaşlar. O zaman burası on C'den C çıkartsam dokuz tane C gelir. B'lerde on bir tane B var. Burada da on tane B var. dokuz tane B yapar değil mi? dokuz C eksi dokuz tane B eşittir kırk beş. Hemen arkadaşlar ne yaptık? E, dokuza böldük. Yani C eksi B farkı beş mi olacakmış? Şimdi bakın hemen değer vererek başlayalım. Ama bana ne diyor? A, B, C sıfırdan farklı rakamlar olacakmış. O zaman buradaki B'ye ben sıfırdan farklı, B'ye ben bir verirsem, bakın B'ye bir verdim. O zaman C'miz altı oldu mu? Bakın C altı. Peki C altı ise A kaç olur? Bakın A da dokuz mu oldu? Bakın şimdi bak B'ye iki veremezsin bir daha. Çünkü iki verdiğinde A rakam olmuyor. Rakamdan büyük bir şey çıkıyor. O zaman artık durabilirsin. Değerleri bulmuş olduk. Demek ki A değerimiz dokuz. B değerimiz toplamlarını hemen bulalım. A değerimiz dokuz. B değerimiz bir. C değerimiz de altı olacakmış. Topladığımız zaman arkadaşlar on altı yapar. Cevabımız A şıkkında var. Tamam mı? Yani bu tip sorularda düzgün analiz ettikten sonra soru gerçekten zor değil. Önemli olan ne olduğunu anlamak. Ama birçok öğrencimiz bu tip soruları geçiyorlar. Lütfen arkadaşlar uzun olan, şekil olan sorulara bir tık daha önem verin. Çünkü eğer okuduğunuzu anlayabiliyorsanız bu tip soruları çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Evet, okuduğunu anlamanın da arkadaşlar en önemli yolu tabii ki de bol bol kitap okumaktır. O yüzden lütfen bu dönemde bol bol kitap okumayı da ihmal etmeyin. Diyor ki A ve B gerçel sayılar olmak üzere gerçel sayılar kümesinde F ve G fonksiyonları fx eşittir ax eksi sekiz, gx de arkadaşlar bx artı bir olarak tanımlanıyor. Bakın fonksiyonlarda toplamanın bir kuralı var değil mi? F artı G x nasıl açılırdı arkadaşlar bu? Bu fx artı gx demekti. Tamam mı? Bunu lütfen hatırlamıyorsunuz, bir fonksiyon konusu dönüp bakın derim. O zaman burası ne yapar bakın şu ifade. Burası o zaman f bir artı g bir eşittir f iki. Alttaki ifade ne olacaktır? Bu da f iki artı g iki eşittir g bire olur. E bakın ben fonksiyonların ne olduklarını biliyorum. Bana vermiş. O zaman hemen f biri bulayım. Bakın hemen buradan f bir fonksiyonunu buluyorum. f bir nedir? f bir fonksiyonu. Hatta şöyle hepsini bulalım arkadaşlar. A eksi sekiz değil mi? X yerine bir yazdık. Peki başta ne lazım? f iki lazım. Hemen bir de f ikiyi buluyorum. f iki nedir? A yerine x yerine iki yazdım bu sefer de. iki a eksi sekiz yaptı. Şimdi hemen bir de g bir ve g iki mi lazım? Hemen g biri buluyorum arkadaşlar. G bir nedir? O da b artı birdir. Peki g iki ne?
Şu G'yi biraz daha güzel yazayım. Evet arkadaşlar, G ikimiz nedir? Tabii ki x yerine bu sefer iki koymam lazım. iki B artı bir yapar. Artık bakın denklemleri yerine yazarak çok rahat bulabilirim. Hemen yazıyorum. Burası ne yaptı? A eksi sekiz yaptı. Artı G birimiz ne? O da B artı bir. O da eşittir F ikiye yani iki A eksi sekize. Ne oldu arkadaşlar? İki tane bilinmeyenli birinci dereceden denklemler elde ettik. Hemen şu alttakini de elde ediyorum. F ikiyi yerine yazdım. iki A eksi sekiz artı G ikiyi yazdım. iki B artı bir eşittir G biri yazdık. Yani B artı bire. Hemen şu denklemlerde A'yı ve B'yi ayrı ayrı bulalım arkadaşlar. Şöyle hemen bir belirteyim. Şimdi bakın burada şu iki A'yı karşıya atarsam burası eksi A yapar. Ee, burada bir artı B'miz var. Eksi sekiz bir daha eksi yedi yapar arkadaşlar. Eksi sekiz karşıya geldiği zaman bu artı sekiz yaptı. sekizler birbirini götürürler. Yani bir de karşıya atarsam eşittir eksi bire mi? Evet. Şimdi bak alttaki denklemi yapıyorum. O zaman burası şimdi iki A. Bu artı B'yi karşıya attım. Burası artı B yaptı. Eksi sekiz. Şu bakın birler birbirini götürdü direktmen. sekiz de karşıya artı olarak geçer. Şimdi bakın ne yapalım? Şu yukarıdaki ifadeyi eksiyle çarpıp toplayalım taraf tarafa. O zaman burası artı A eksi B eşittir bire. Burası da arkadaşlar iki A artı B eşittir sekize. Taraf tarafa topluyorum ifadeleri. B'ler gider. üç A eşittir dokuz. Yani A ifademiz üçe eşitmiş. Tamam mı? A'yı bulduk. Demek ki A sayımız arkadaşlar üçe eşitmiş. E, A üç hemen yerine yazıp B'yi de bulalım. Hemen yukarıdaki denklemden bir tanesini A yerine eksi üç yazacağım. İlk denklemde yazıyorum. Burası eksi üç artı B eşittir eksi bire. Attım eksi üç karşıya, B eşittir artı üç diye geçer bu. üçten bir çıkartırsak iki. Demek ki arkadaşlar B değerimiz de ikiye eşit olacakmış. Bize bu iki ifadenin çarpımını soruyor. A değeri A çarpı B'miz ne çıkacaktır? A değerimiz üç, B değerimiz iki olduğu için çarparsak altı bulunur. Gayet basit bir fonksiyon sorusu olmuş. Doğrusal fonksiyonlardır. Değerleri yerine yazdık. Tıkır tıkır cevap çıktı. Tamam mı? Evet gençler, geçiyorum hemen. Geçtim. Evet. Diyor ki Yeliz salgın bir hastalık sebebiyle maske takmanın zorunlu olduğu ve pazar günlerinde evden dışarıya çıkmanın yasak olduğu bir bölgede yaşamaktadır. Pazar günü hariç her gün dışarıya çıktığı bilinen Yeliz, evde kaldığı günler maske kullanmamaktadır. Dışarıya çıktığı günler sırasıyla beyaz, kırmızı, mavi, sarı ve siyah renkli maskeler kullanmaktadır. Her gün sadece bir adet maske kullanmaktadır. Maskeye takma zorunluluğu salı günü başlamış olup iki yüz seksen dördüncü günün sonunda bitmiştir. Yeliz en son hangi renkteki maskeyi kullanmıştır? Soru çözmeden arkadaşlar inşallah bizim de maske takmayacağımız günler yakın zamanda gelir diyelim. Gerçekten bu maske takmak bizi çok fazla zorluyor. Sınavda da maskeli olmak sizi de biraz zorlayacaktır. O yüzden tavsiye olarak denemelerde evde maske takmanızı tavsiye ederim ki vücudunuz biraz buna alışsın. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bakın. Ee, Salı günü başlamış. Salı günü başlamış değil mi? Salıdan başladı.
Çarşamba devam etti. Perşembe devam etti. Cuma devam etti. Cumartesi var. Ve de pazar günü mü var? Bakın bugün bir maske taktı. Değil mi? Her gün bir maske takıyormuş bu. Salı günü hangi maskeyi taktı? Ee, beyaz renkli maske taktı. Sonra ne yaptı arkadaşlar? Kırmızı taktı. Mavi taktı. Sarı taktı. Ve de siyah taktı. Siyahı şöyle siyahla göstereceğim. Pazar günü maske takmıyormuş. Bakın son hafta gene başa döndü. Bu sefer pazartesinde gününe geldi. Bakın aynı zamanda kaçıncı gündeyiz şu anda? Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün ve altıncı gündeyiz. Şimdi yedinci güne geldik. Yedinci gün günlerden ne? Pazartesi günü. Pazartesi. Salı var arkadaşlar. Çarşamba var. Perşembe var. Cuma var. Cumartesi var ve bir daha pazar var değil mi? Peki bu sekizinci gün yapar, dokuzuncu gün yapar, onuncu gün yapar, on birinci, on ikinci ve de on üçüncü gün olur. Şimdi bakın hemen takibimizi düzgün yapalım. Hatta bir hafta daha yazayım isterseniz. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi bakın. Şimdi bugün gene ne? Bugün gene pazartesi değil mi? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Şimdi arkadaşlar bakın. Bugün hangi renkle maske takıyor bu? En son siyahta kalmış. O zaman gene beyazdan başlayacak. Beyaz, kırmızı, mavi, sarı, siyah. Bakın cumartesi de maske takacak. Gene beyaz taktı. Pazar günü takmıyor. Pazarı atladım. O zaman pazartesi günü kırmızı takacak arkadaşlar. Sonra mavi takacak, sarı takacak, siyah takacak. Gene bakın gene hangi maske renkte maske takıyor bu? Siyahtan sonra gene pazar olmadığı için gene devam ediyor. Beyaz takıyor ve gene bu şekilde devam ediyor değil mi? Beyaz kırmızıya devam ediyor. Bakın bir iki beyaz arasındaki mesafe kaç gün? Bakın hemen sayalım. Burada bir gün var, iki gün, üç gün, dört gün, beş gün, altı gün, yedi gün, sekiz gün, dokuz gün, on gün, on bir gün siyah. Bakın on ikinci günü saymıyorum, gene beyaz. Demek ki aslında beyaz taktığı maskeler on bir günde bir tekrar ediyor. Tabii ki şu ilk haftayı dışarı tuttuğumuz zaman. O zaman ilk haftayı dışarı tutacak olursam bakın ne olur? İlk haftada altı gün var. Toplamda iki yüz seksen dört gün varmış. O zaman iki yüz seksen dört günden şu bir altı günü çıkartalım. iki yüz yetmiş sekiz gün mü yapar? Evet. Bakın on bir günde bir tekrar ediyor. O zaman bunu hemen on bire böldüm. Geldik hemen arkadaşlar bu ifadeyi on bire böldük. Pratik yolu var ama normal bölmek daha kolay. iki defa var. iki kere on bir. yirmi iki yapar. Çıkarttık. beş kaldı. beşi indirdim. Burada beş kere var. beş kere on bir. elli beş yapar. Çıkarttığımız zaman arkadaşlar üç gün mü yapıyor?
Evet, hangi gündeydik? Pazartesi günü takmıştık. Demek ki salı, e, gün olarak gitmeyelim. Kırmızı, mavi, sarı maske takması gerekiyormuş. üç gün ilerlettim, tamam mı? İnşallah mantığı anlaşılmıştır arkadaşlar. Bu Karakök yayınlarının T Y T denemesi çok güzel olmuş. Hepinize bu denemeyi çözmenizi tavsiye ederim. Kendinize çok iyi bakın. Gün içerisinde diğer videolarda gelecektir arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Bu arada çözmemi istediğiniz deneme varsa bana bunu özelden ya da yorumlarda belirtirseniz o denemelerin analizlerini yaparım. Bu şekilde videolarımıza devam edeceğiz şimdilik. Arada konu anlatım videoları da gelecektir. Lütfen takipte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.